Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir video daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, poşet sesleri için özür dilerim. Arkadaşlar şimdi çarşıdan daha yeni geldik ve ben hemen elime telefonu kapıp video çekmeye başladım. Evet, bugün çarşıdan aldık, aldığım bazı şeyleri göstereceğim, ıvır zıvırları. Hadi o zaman başlayalım. İlk öncelikle şöyle bir mendil aldık. Tabii ki de asıl konumuz bu değil. Çok güzel bir şey daha aldık. Ve ben onu görünce gözlerim büyülendi arkadaşlar. Cidden yani gözüm bayram etti resmen. Evet. Sonra şu şekilde ya da boş verin bunu şimdi. Şimdi bakalım önemsizlerle başlayalım. Evet, mini bir poşet. Şöyle mini bir poşet kırtasiyeden aldık. Malzemelerimizi geldik. Evet, gözüm bayram etti ya bunu görünce, çok güzel bir şey. Arkadaşlar hayatımızda bu kadar güzel bir renk gördünüz mü ya? Çok güzel. Çok tatlı bir şey. Arkadaşlar şimdi şu şekilde böyle bir simimiz var. Altın renkli, bununla altın slime yapacağız. Tabii sim alışıldık bir şey yani, herkesin gördüğü, her yerde bulabilirsiniz simi. Kırtasiyelerde özellikle. Şimdi gözünüzün bayram edeceği bir şey var. Arkadaşlar şundaki renge bakın. Çok güzelsin. Ya ben bunu görünce zaten bu benim olmalı demiştim. Ama bundan daha güzelleri de var tabii ki de arkadaşlar. Son olarak iki şeyimiz kaldı. Onları da hemen gösterip bu videoyu burada bitirmek bitireceğim. Arkadaşlar şunlara bakın. Gözünüz bayram etsin biraz. Çok tatlı bir şey ya. Şimdi bomba. Asıl bombayı sana bırakacağım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. <laughs> Çok tatlısın. Çok güzelsin. Elbisesi el yapımı herhalde arkadaşlar. Çok tatlı bir şey. Bir de eteğinin sallanışına bakın. Na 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 na. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı cidden. Hoşuma gitti. Özellikle şu kurdelesi var ya, çok güzel yapıyor. Görünüyor mu bilmiyorum bebek ha. Özellikle şu kurdelesi var ya, çok güzel yapıyor bebeğe. Elbisesi yıldızlı, şöyle pembeli pudra. Şurasında gül var.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Gözleriniz biraz bayram etsin diyorsanız buna bakın. Ya ne kadar da tatlısın sen ya. Ben yakından hiç böyle bakmadım. Kutudayken baktım bir tek. Nasıl bir şeymiş ki? Aa. Aa. Arkadaşlar bileklik gibi. Hii, nasıl güzelsin sen. Ne kadar güzel bir şey ya bu. Ay ben şok. Ben şok. Çok tatlı. Ben daha ömrü hayatımda böyle güzel bir bant görmedim. Oo, aynı zamanda bantının şu kılıfını da, kılıf değil de rulo, küçük kesilmiş rulosu da bu gayet kullanışlı bence. Kendin yap videoları için tabii ki. Arkadaşlar kendin yap videolarında ev yapmak için bu renkli bantlarla süsleyeceğiz evlerimizi. Çok güzel olacak. Çok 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 güzel olacak. Evet arkadaşlar, bunu yine kutusuna koyuyorum. Bakar mısınız? Boncukları burada kalmış yani. O kadar güzel bir şey ki. Çok güzel yani cidden boncuklar hep. Bakın şöyle boncuk kalmış kenarında. Hadi gelin. <coughs> Bunu da koyalım. Bu arada arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu malzemelerle çekiliş mi yapalım yoksa kendin yap videosu mu? Çekiliş diyenler bence çok fazla olacak. Ama tabii ki de bantı çekilişe sokmuyorum ve bebeği de. Tabii ki de şaka bant şaka bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu arada bazı malzemelerle çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, bu malzemeleri göstereceğim başka bir videoda. Ee, eğer beğenirseniz çekilişimizi tabii ki de yapacağız. Evet. Sizi de ihmal etmiyorum. Ee, ve Akasya ile birlikte Cuma günü e, çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Cuma günü hazırlanın, bomba geliyor. Slime challenge yapacağız. Ve Akasya'nın bir, bir sürü malzemesi var. Bende de boraks var. Ee, ve artık şöyle güzel bir rengim de oldu benim ekstradan. Çok güzel olacak arkadaşlar bu hafta. Çok heyecanlıyım. Ve bu da jüri beyimiz. Jürimiz. Jüri. Akasya'nın bu simlerden her rengi var. Bende sadece bu var. Ben de böyle bunu hiç kullanmayacağım. Bunu da hiç kullanmayacağım. Bunlardan üç tane biriktireceğiz. Bunlardan da dört beş tane biriktireceğiz. Yine bu renkli bantlardan da Ee, üç tane var bende bunu da sayarsak ve boncukları çok güzel cidden. Ama bununki, bununki sadece boncuklu, öbürleri sadece desenli bant. Bunun gibi büyükler küçük değiller. Küçükleri de var biliyorsunuz. Ama onlar böyle boncuklu değil ya. Ben çok severek aldım zaten bunu. Şu bebek jürimiz olacak. Evet arkadaşlar, böyle bu tarz malzemeleri ve boraksları e, tutkal almadım. Çünkü e, bayağı pahalı oluyordu. E, bu bunlar. E, tutkal almadım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Peçeteyi niye koyduysam, neyse peçeteyi boş verelim de. Tutkal almadım arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Dediğim gibi çok pahalıya mal oluyordu ve ben de tutkal almadım. Ama tutkal Akasya'da var ve bu challenge'da tutkalımız tabii ki de olacak. Bu arada şuradaki elması arkadaşım Dila yaptı. Bay bay arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizin favoriniz hangisi olmuştu? Benimki bu ikisi tabii ki. Hatta üçü, hatta dördü de benim favorim. Mendili seçenlere o kadar çok güleceğim ki. <laughs> Hacı mendil de dahil. Bakalım hangileriniz mendili, hangileriniz bebeği, bebişimizi, <clears throat> hangileriniz bu güzel renkli glitter şeyini, hanginiz altın simimizi, hangimiz boncuklu bandımızı ve hanginiz mendili seçecek arkadaşlar. Haydi yorumlara. Bay bay.